Milyar, yüz milyar, iki yüz milyar yıl gibi. Anladığım kadarıyla Allah birçok yerde hep ansızın geleceğinden bahsediyor. Ansızın. Demek ki kıyamet, işte Levent Hocam da açıkladı, birçok arkadaşımız da söyledi. Kıyametin ansızın geleceği bir an olacak. Yani bu ne kadar zaman sonra onu bilmiyorum. Şimdi orada e, hatırlarsanız birkaç arkadaş bahsetti. E, Donika da bahsetti, başka arkadaşlar da bahsetti. İşte Yecüc Mecüc'ten, kıyamet alametlerinden falan filan. Yani gerçekten bunların e, olup da böyle mi olacak? Bunlar görüldükten sonra mı olacak? E, gerçekten güneş, yani mesela şu olacak mı gerçekten onu bilmiyorum. Güneş gerçekten batıdan doğacak mı? Ne demek bu? Yani güneş gerçekten batıdan doğacak mı? Yani ne? Güneşin batıdan doğması ne demek biliyor musunuz? Dünyanın manyetik alanının, manyetik ekseninin, dünyanın yörüngesinin birdenbire değişmesi demek. Bakın birdenbire. Veya güneşin değişmesi demek. Bu korkunç, katastrofik bir olay. Şimdi bu gerçek de olabilir, e, farazi bir şey de olabilir. Yani bunu bilmiyorum ama diyor ki mesela hadiste güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz diyor. Ne demek bu? Bilmiyorum. Yani bunun fiziksel bir anlamı var mı? Bir şey diyemiyorum bunlarla alakalı. Ama bununla alakalı çok şeyler var. Ee, güneşin batıdan doğması, acaba bir manyetik alanın bir e, şey olması olabilir mi? Ee, veya işte e, işte İslamiyet'in e, doğması olabilir mi? Bunları bilemiyorum. Ee, yani fakat bildiğimiz şey şu, e, benim özellikle e, parmak basmak istediğim şey şu. Kur'an-ı Kerim'de e, ben üç dört gündür e, bununla alakalı bayağı bir çalışma yaptım. E, orada bir arkadaşın yazdığı gibi, evet, e, başka dillerde kainatın, evrenin biteceğinden, kimi hesap gününden bahsediyor, kimi hesap gününden bahsetmiyor, kimi kısır döngüden bahsediyor ama birçok e, din e, evrenin biteceğinden bahsediyor. Fakat e, şu anki mevcut bilim bilgimize göre, mevcut bilim bilgimize göre ve elimizdeki astrofizik kanıtlarına göre Kur'an-ı Kerim kadar detaylı hiçbir başka bir kitabın, başka bir dinin, başka bir felsefenin bunu bu kadar detaylı anlattığını ben henüz bulamadım, keşfedemedim. Ee, söylemek istediğim e, bunlar. Çok uzattık, gerçekten çok uzattık.
Allah razı olsun.
Çok çok özür diliyorum. Ee, bu kadar uzayacağını
Estağfurullah.